Yazma eserlere merakım 2014 yılı itibariyle başladı. 2014 yılında müderris olan büyük dedemin hayatını araştırmaya karar verdim. Fakat onun hayatını araştırırken ilk etapta yeterince malzemeye ulaşamadım. Oysa büyüklerim bana büyük dedemin bir oda dolusu kitaba sahip olduğunu nakletmişlerdi. Fakat bizim elimize intikal eden en küçük bir kağıt parçası bile yoktu. Ben gerek köyümüzde olan gerekse Bayburt ve Samsun gibi yerlerde bulunan akrabalarımızı ziyaret ederek onların ellerinde acaba o kitaplardan bulunabilir mi diye bir araştırma içerisine girdim. Ve nihayetinde yapmış olduğumuz çalışma sonucunda o kütüphaneden günümüze intikal eden 70 kadar esere ulaşabilmiş oldum. Bunların bir kısmı yazma, bir kısmı ise nadir matbu eserlerdi. O kitapların tabii önemli bir bölümü dolayısıyla zayi olmuş durumdaydı. Aynı zamanda bu kitapların içerisinde bir takım üzerinde not tutulmuş kağıtlara da denk geldim. O özellikle o kağıt parçaları üzerinde yazılı olan küçük not parçalarından hareketle oldukça hacimli bir kitap meydana geldi. Yine bu çalışmayı yaparken o kağıt parçalarından hareketle dedemin arkadaşı olan bir takım müderrislerin isimlerine ulaştım. Daha sonra Of Çaykara Vadisi'nde bulunan bu müderrislerin varislerine ulaştım. Bu çalışma esnasında onlarca aile kitaplığını tanımış ve görmüş oldum. Bu kütüphanelerde bir kısmı yazma, bir kısmı ise nadir matbu eserler yer almaktaydı. Bunlar benim ilgimi çekti. Daha sonra bu eserlerin muhafazası ile ilgili nasıl çalışmalar yapılabilir diye düşünmeye başladım. Ve o günden bugüne kadar bu yazma eserlere olan ilgim artarak devam etti ve bu şekilde bu zamana kadar geldik. Aile kütüphanelerini gezerken ben son derece üzüntü verici sahnelerle karşılaştım. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öğrendiğimiz kadarıyla Of Çaykara Vadisi'nde on binlerce eser aile kitaplıklarında bulunmaktaydı. Fakat yapmış olduğumuz tespitlere göre bu kitapların önemli bir bölümü bugüne kadar zayi olmuştur. Bunun çeşitli nedenleri bulunmaktadır. Mesela bir tanesi savaşlardır. Rus işgali sırasında bazı kitaplıkların yok edildiğini biliyoruz ve bazılarının da istila döneminde Ruslar tarafından ülke dışına çıkartıldığını kaynaklardan biliyoruz. Bir diğer neden ise bölgemiz malum Rutubetin oldukça yoğun olduğu bir bölgedir. Bir kısım eserlerde rutubetten dolayı zarar gördüğü için zayi olmuştur. Bir kısmı ise ailede daha sonra bu eserleri okuyup anlayabilecek kimseler bulunmadığından dolayı korunamamıştır. Yahut da bazı varislerin ilgisiz davranmasından dolayı bir kısmının da zayi olduğunu söyleyebiliriz. Bunların korunabilmesinin en kesin yolu bu kitapların dijital çekiminin yapılıp kayıt altına alınmasıdır ki bu projede zaten bunu gerçekleştirmektedir. Dolayısıyla bu tarihi ve kültürel değeri olan varlıkların korunabilmesinin yegane yolu bu kütüphanelerin nerede olduğunun tespit edilmesi, tespit edildikten sonra da dijital çekimlerin yapılmak suretiyle kayıt altına alınmasıdır. Yazma eserler bir milletin hafızasıdır, adeta kimliğidir diyebiliriz. Tarihi verileri geçmiş nesillerden günümüze taşıyan, günümüzden de gelecek nesillere intikal ettiren en önemli dayanağıdır. Zira yazma eserler içerik bakımından değerli olduğu gibi şekil açısından da oldukça önemlidir. Hatta şöyle de diyebiliriz, klasik İslam sanatlarının önemli bir bölümünün bu yazma eserlerde görülmesi de mümkündür. Özellikle de önemli kişilere sunulan yazma eserlerin ya da Kur'an yazmalarının sanatsal açıdan ayrıca bir öneme sahip olduğunu söyleyebiliriz. Mesela hat sanatı bakımından, ebru, tezhip gibi sanatlar bakımından da bu eserlerin çok değerli olduğunu söyleyebiliriz. İçerik olarak da ayrıca önemli bir değere sahiptir. Zira yazıldıkları dönemin tarihini, kültürünü, o dönemdeki her türlü sosyal hayatı günümüze taşıyan yegane kaynaklar olarak görülebilir bu eserler.